Bizden önce binada arama kurtarma ekipleri görev yaptı.
Evet, bütün arama faaliyetlerimizi tamamladık. Binamız güvenli. Elektrik, doğalgaz bütün hepsi kesildi. Bir de sizlerden hayvanla arama talebinde bulunduk. Bundan sonraki süreci beraber yöneteceğiz.
Arama kurtarma ekibi burada. Köpekle arama yapacağız. Arama kurtarma ekibi burada. Search. Canlı var. Canlı var burada. Aferin. Aferin. Sesimi duyuyor musun? Sesimi duyuyor musunuz? Arama kurtarma ekibi burada.